Efendim merhabalar. Geçmişte Türkiye'de partiler seçimlere tek başına girerdi ve kıyasıya bir yarış yaşanırdı. Tabii bu yarışı gölgelemeyen ve buna renk katmaya çalışan farklı cephelerde oluşan medya organları da vardı. Şimdi medyanın tamamına yakınını ele geçirmiş iktidar kendi seçimlerini garanti altına almak için kar ve rant paylaşımına dayalı bir ittifak da kurduğu için ve müttefiklerin birbirlerine ilgisi, alakası, muhabbeti olmamasına rağmen bu müthiş rant paylaşımı, bu müthiş kadro paylaşımı dayanışmasından dolayı yapışık ikiz gibi ayrılmıyorlar. Ama seçimlere yanlış adayla giden işte muhalefet cephesinin dağılma safhasında olduğunu gözlemliyoruz. Onların bir daha bir araya gelme ihtimali oldukça düşük. Bugün Özgür Özel ittifaklara kapısını kapatmış olmalarına ve 81 ilde kendi adaylarıyla yarışa gireceklerini deklare etmelerine rağmen Meral Akşener başkanlığındaki İYİ Parti'yi ziyaret etti. Bu yorumda yerel seçimde seçim işbirliklerinin ne anlama geldiğini, bunların gerekli olup olmadığını, parti dayanışmalarının hangi ölçüde etkili olup olamayacağını anlatmaya çalışacağım. Aynı zamanda biliyorsunuz bu buluşmadan hemen önce Zafer Partisi de bir çıkış yaptı ve Ümit Özdağ dedi ki bırak şu CHP'yi, gel biz milliyetçi bir ittifak kuralım. Böyle bir ittifakın karşılığı olabilir mi ya da böyle bir ittifakın kurulma ihtimali olabilir mi? Tamamını özetliyorum. Başkanlık yarışlarının temel felsefesi şudur: birinci olan kazanır. Cumhurbaşkanlığında ikinci tur ihtimali olduğu için orada zaten ikinci turda doğal bir ittifak kurulacağı için seçim işbirlikleri o kadar önemli olmayabilir. Ama belediye başkanlığı seçiminde ikinci tur yok. Dolayısıyla seçim öncesi işbirliği yapmak zorundasınız. Zira sarayın kurduğu ittifak bir muhabbet üstüne inşa edilmemiş olsa da dimdik ayakta duruyor ve seçime en ufak fire vermeden girme niyeti içindeler. Dolayısıyla ikinci tur gibi bir şansınız olmadığı için ki Erdoğan'ın ilk seçildiği belediye başkanlığı seçiminde bunu yaşamıştınız. %1-2 farkla Erdoğan belediye başkanlığını almıştı. İstanbul'u %25'e yakın bir oyla kazanmıştı Erdoğan. Bir sonraki rakibiyle arasındaki fark 1,5 puan gibi bir şeydi. Yani o günün seçmenleri ikinci bir tur olsaydı Erdoğan seçilemeyecekti. Şimdi bu tür yol kazaları yaşanabilir. Yani çok ufak puanlarla birçok belediye başkanlığını Cumhur İttifakı kazanabilir. Zira ittifak dimdik ayakta duruyor ve unutmayalım, Son Cumhurbaşkanlığı seçiminde öyle ya da böyle ulaştıkları bir %52 var. Peki İYİ Parti bir kimlik oluşturmaya çalışıyor. Bu kimlik oluşturma sürecinin de yerel seçimlere tek başına girmekten geçtiğine inanıyor. Bu kararı aldıktan sonra İYİ Parti içinde bir dağılma süreci başladı. Partinin etini budunu görebilen aktörler bu işin gitmeyeceğini ve belediyeleri de kaybedeceklerini gördükleri için partiyi terk etmeye başladılar. Şimdi Meral Akşener'in ve arkadaşlarının görmesi gereken tablo şu. Kılıçdaroğlu'nun yönettiği CHP yok. Size inanılmaz bir saygıyla ve sevgiyle yaklaşan yeni bir CHP yönetimi var. Neredeyse tüm negatif açıklamalara rağmen Meral Akşener ve İYİ Parti'nin üstüne toz kondurmuyorlar, laf etmiyorlar ve aşırı saygılı davranmaya gayret ediyorlar. Bugün Özgür Özel kapıların kapatılmış olmasına rağmen tekrar bu kapılar açılamaz mı sorusunu kendi genel idare kurulunuza sorabilir misiniz motivasyonuyla Meral Akşener'i ziyaret etti. Bakın, hepimiz şunu çok iyi biliyoruz. Meral Akşener'in son seçim sonuçlarına baktığımızda Meral Akşener'in İYİ Partisi'nin birinci çıktığı ve belediye başkanlığı kazanabileceği bir yer yok. Ne kadar popüler ve güçlü aday gösterirse gösterilsin, muhalefet cephesi AKP ile muhalif cephenin kazanma olasılığının yüksek olduğu opsiyonlar arasında gitgel yaşayacaklarını kendilerinin de görmesi gerekiyor. Parti kimliğini oluşturabilmeleri için zaten il genel meclislerinde alacakları oylarla bir şekilde strateji yönetebilirler, yürütebilirler. Ama genel irade kuruluna soracağız dedi. Özgür Özel ittifak kelimesi çok fazla yıprandı ama belli başlı yerlerde seçim işbirliğine gidemez miyiz sorusunu yönelttik demişti. Ve ayrılırken gazeteciler ısrarla şunu rica ettiler. Ya birlikte tokalaşırken bir resminizi alabilir miyiz diye. Kılıçdaroğlu'yla defalarca bu pozu vermiş olan Meral Akşener misafirini kapıya gösterip yolcu edip o pozu vermemeyi tercih ettiler. Yani bir işbirliği karesi oluşsun istemiyorlar. Google'da tarattığınızda da kullanabileceğiniz ilk defa Özgür Özel ve bir Meral Akşener doğru düzgün bir fotoğraflarının olduğunu söyleyebiliriz. Metropol bir saha araştırması yapmış. Özgür Özel'in CHP oylarına etkisi sizce ne olur diye. Bakın, sahayı ölçmemiş. Algıyı ölçmüş. Yani algınız hangi istikamettedir diye.
Oyları yükselir diyenlerin oranı yaklaşık %39.1, düşer diyenlerin 18,5, değişmez diyenlerin %33. Şimdi bu çok önemli bir oran değil ama detayına baktığımız zaman oyları yükselir diyen en önemli birinci parti CHP, ikinci kim biliyor musunuz? İYİ Parti. Yani İYİ Parti tabanı da oyları yükselir diyor ve neredeyse CHP tabanıyla aynı oranda %71'e %72. Bu şu anlama geliyor. İYİ Parti'nin tabanı Özgür Özel'e sempatiyle yaklaşıyor ve Özgür Özel'le kurulacak bir ittifakı yadırgamayacağını gösteriyor. Dolayısıyla bence şayet el yükseltmek için, daha fazla aday ve il ve bölge alabilmek için İYİ Parti stratejik bir hamle yapıyorsa bu anlaşılabilir. Siyasette kendini ağırdan satma diye bir şey vardır. Ama parti dağılma aşamasına girmiş, dışarıya verdiği görüntü hiç de hoş değil. Son anketlere yansıyan oyları içler acısı bir noktaya doğru gidiyor. Yükselişte olan bir parti değil, oylarını koruyabilen bir parti bile değil şu anda İYİ Parti. Meral Akşener'in çıkıp biz bu seçimi kritik yerlerde saraya kaptırmayacağız ve onlara iyi bir ders vereceğiz ve akabinde alacağımız önemli zaferlerle erken seçim çağrısı yapacağız gibi bir strateji oluştursa ve işbirliğine evet dese şundan emin olabilirsiniz, CHP kadar bu işten kazançlı çıkacak olan parti İYİ Parti olacak. Yani muhalefete tekrar bir blok ruhunu, onların bir kitlesel olarak hareket edebilme ve netice alabilme ihtimali olduğunu yansıtacak olan lider Özgür Özel değil, Meral Akşener'dir. Özgür Özel yönetimindeki CHP üzerine düşeni yaptı ve şimdi pazartesi günü İYİ Parti'nin alacağı kararı bekleyecekler. İYİ Parti ittifak kurmazsa ya da işte onların tabiriyle seçim işbirliğine yanaşmazsa ne olur? Şu olur, büyük şehirlerde İYİ Parti seçmeni il genel meclislerinde oylarını partilerine verirler ama belediye başkanlığı seçimlerinde CHP'nin adaylarına oy verirler. İstanbul'da da, Ankara'da da, İzmir'de de. Yani tablo İYİ Parti için işbirliği yapmanın onlar adına çok daha karlı olacağını gösteriyor diyebiliriz. Bugün Erdoğan'la Bahçeli de bir araya geldiler uzun bir aradan sonra ve birlikte belediye başkanlarını belirlediler. Kulislere yansıyan bilgiler farklı ama benim tahminim İstanbul'da İçişleri Bakanı Yerlikaya'yı aday gösterecekler. Ankara'da Çok iddialı bir adayla çıkacaklarını zannetmiyorum. Mansur Yavaş karşısına çıkma ihtimalleri olmadığını onlar da biliyorlar. Hakeza İzmir'de de CHP doğru bir iş yapıyor ve İzmir'de olduğu gibi başka farklı illerde de olduğu gibi performansını beğenmediği belediye başkanlarını aday göstermeyecekler ve İzmir'e yeni bir adayla girecek CHP. Ama Erdoğan ve Bahçeli arasındaki görüşmelerin beklenenlerin ötesinde bir çatışma yaşamadan devam ettiğini gözlemledik. Bu da ilginç bir gelişme. Bir başka ilginç gelişme ise ilk defa Özgür Özel çıkıp Kürtlere kayyım atanıyor, seçtiği insanlar yönetime devam edemiyor. Dolayısıyla Kürtler eşit muamele görmüyor çıkışından sonra enteresan bir gelişme oldu. Ağrı'nın Patnos ilçesindeki HDP belediye başkanlığı, kayyım atanmış belediye başkanlığı seçimlere birkaç ay kala sembolik olarak iade edildi. Yani muhtemelen hem Özgür Özel'in çıkışı hem de AKP içindeki AKP'li Kürtlerin kısmen isyan ve baskılarıyla netice almış oldular. Taktiksel bir şekilde hukuku tekrar kullanmış oldular. Bu ne işe yarayacak? Ne kadar netice alacaklar? Kürt seçmeni tekrar kazanabilecekler mi? Hep birlikte izleyeceğiz. Ben AKP'nin Kürt illerinde çözülmesinin ve dağılmasının devam edeceğini düşünüyorum. Burada hepimizi şaşırtacak olan şey şu olabilir: Demirtaş'ın özgür bırakılması, Demirtaş'ın özgürlüğüne kavuşması seçimlere kısmen etki edebilir. Bakalım gelişmeler ne gösterecek? İttifaklar somutlaştıkça pazartesi günü İYİ Parti'nin alacağı kararlardan sonra bu olasılıkları tartışmaya, sizler için yorumlamaya devam edeceğim. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.